Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada alerji olmak, kişinin ticaretle kazanacağı parayı ifade etmektedir. Kişinin kötü giden durumunu düzelteceğine ve uğursuzluğunu yeneceğine dair yorumlar. Yani güzel kardeşlerim, bu Allah-u Teala sana bir mesaj gösterir. Deyir, kalk o sirkelen o üzerindeki ölü toprağını at. Kur'an'da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e dediği gibi. Bir ayette Allah-u Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e diyor, biz seni 40 kat örtüyle örttük. Kalk artık o üstündeki örtü, yani çürümüş artık toz haline gelmiş. Kalk o ölü toprağını üstünden sirkelen, ölü toprağın üstündeki ölü toprağını at ve ortaya çıktı işte. Rüyayı gören kişinin sabırlı davranması gerekmektedir. Başkalarının ihtiyaçlarına karşı duyarlı olunması gerekmektedir. Rüyada yüzünün alerji olduğunu görmek, rüya sahibinin yüzünü alerji olarak görmesi halinde yüzünü güldürecek bir haber alacaktır. Keyfini kaçıracak olan insanlardan uzak durması tavsiye edilmektedir. Hayallerinin gerçek olacağı şeklinde de tabir edilebilir. Rüyada vücudunda alerji olduğunu görmek, rüyada yani insanın rüyasında vücudunda alerji, herhangi bir alerji olduğunu gören bir kişi, ya bir git lanet olası sinek ya. Evet, bir kişi akrabalarıyla arasının bozuk olması nedeniyle bir takım sıkıntılar yaşar. Yalnızlıktan sıkılma ve olumsuz düşünme olarak da bilinmektedir. Rüyada başkasının alerji olduğunu görmek, rüyasında birisinin alerji olduğunu gören kişi, bir kişi manevi yönden kuvvetli bir yapıya sahiptir. Yaşanılan gelişmeler hoşunuza gitse de gitmese de hazırlıklı davranılmasında fayda bulunmaktadır. Rüyada çocuğunuzun, evladınızın, kızınızın, torununuzun, yeğeninizin alerjik olduğunu görmek, rüya sahibinin olumlu olarak görmesi halinde işte çalışma hayatında yaşanacak zorluğun göstergesi niteliğindedir. Yaşanılan kaygı ve endişelerin giderilmesine dair bir uyarı niteliğini de taşır yani. Önünde bir zorluk morluk var ama sen bu zorlukları gözünde büyütürsen geçemezsin diye. Olumsuz görürsen olumsuzdur. Ama kalkıp biraz uğraşırsan onu hemen hayatından atarsın anlamına gelir. Evet, bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.